Videoya hoş geldiniz. Bugün müthiş bir video ile karşınızdayım. İnternet üzerinden nasıl dolar kazanırsınız onu göstereceğim ama bu arada bunu bilgisayardan da yapabiliyorsunuz ama çoğunluk telefon, tablet üzerinden yapacağı için ben de mobilden gösteriyorum. Şimdi ismi Timebox, Google Play'de bulamadım. Büyük ihtimal siz de bulamayacaksınız ama neden bilmiyorum. İnternet üzerinden zaten ben linkini veririm. O linkten de gelebilirsiniz. Ayrıca linke tıklayarak da ekstra 1 dolar kazanacaksınız bonus olarak. Şimdi gördüğünüz gibi site anketler var içerisinde. Normal anket siteleri gibi ama görevler de var. Video izliyorsunuz. Onun dışında daha kolay şeyler de var. Oyun oynayarak da kazanabiliyorsunuz mesela. O tarz şeyler de var. Hani anket yapmayı sevmeyenler olabilir. Onlar için güzel bir özellik. Şimdi burada gördüğünüz gibi işte en son anket yapan, görev tamamlayan o kişilerin kazandığı paralar. Gördüğünüz gibi 80 cent falan filan. Gördüğünüz gibi bunlar hep dünya genelinde kullanıcılar ki zaten Amerikan doları alıyorsunuz. 10 dolar yaptıktan sonra siz de çekim yapabiliyorsunuz. Onun dışında gördüğünüz gibi eğer dediğim gibi alttaki koda basarak kayıt olursanız 1 dolar bonus veriyor. 10 dolar da zaten 2 hafta içerisinde tamamlanabilecek ki ayırdığınız vakte bağlı. Daha çok vakit ayırırsanız bu siteye bir haftada tamamlayabilirsiniz. Şimdi kazanın kısmına geldiğimizde ve dediğim gibi bilgisayarda biraz daha basit. Ayrıca yabancı ama bunu çeviriyor gördüğünüz gibi benimki otomatik olarak. Siz de eğer onu çevrilmiyorsa telefonunuz, onu halletmek için internetten bakabilirsiniz ya da ben de yardımcı olurum. Şimdi burada gördüğünüz gibi içerik, anketler, görevler falan var. Kayıtlar kısmını ilk başta göstereyim. Orayı ben çok fazla kullanmıyorum. Bu kayıtlar kısmında sitelere kaydoluyorsunuz. Dur açılsın hemen. Bu arada mesela siz bir sitenizin reklamını vereceksiniz. İşte siz buraya reklam veriyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi buradan kayıt olarak yine para kazanıyorsunuz. Bunlar biraz daha alçak, 30 cent falan. Yukarıya geldiğimizde gördüğünüz gibi biraz daha yükseliyor paraları. Ama ben bu kayıt olma şeyini pek yapmıyorum çünkü güvenemiyorum yani. Güvenilirdir, orada bir sıkıntı yoktur ama ben yine de içim rahat etmiyor o yüzden. Hemen üstünde, hatta hemen üstünün bir yanında diyelim, anketler kısmı var. Ben anketler kısmını daha çok seviyorum. Çünkü anket yaparak para elde ettiğimiz başka uygulamalar da var. Ben onları kullandığım için alıştım. Yani hızlı hızlı yapabiliyorum. Bazen çünkü hızlı hızlı yapanlar var. Kabul etmiyor falan. O yüzden bende öyle bir sorun yaşanmıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi mesela çok fazla anket şeyi var. Burada da en son anketten para kazananlar. Ben hemen gelip şunu da söylemek isterim. Siz buraya yine anket verebiliyorsunuz. Çünkü hani bu sitelerin dışında Burada gördüğünüz gibi siz de bunlar gibi anket verebiliyorsunuz. Bunlar genellikle hani daha resmi değil de hani kişisel değil de hani sitelere olan, firmalara olan kişilerin verdiği anketler. Burada gördüğünüz gibi ben 39 cent kazandım ama işte anketler bitti. Ama sadece bu değil, sonraki diyerek bir sonrakine geçiyorsunuz. Ben de yine buradan bir tane tamamladım. Gördüğünüz gibi buradan. Sonraki sonraki diye diye zaten hepsine tek tek bakabilirsiniz. Dediğim gibi bilgisayardan daha kolay. Ama yani telefonda yapılmayacak bir şey değil elbette. Anketler kısmını da gösterdik, bir geri gelelim. Hemen alt kısımda görevler kısmı var. Görevler kısmına geldiğimizde buradan anlaşmazlıklar ve gönderimler kısmına ben ilgilenmiyorum. Ama şöyle bakarsak gördüğünüz gibi yani pek ilgilendirici bir şey olduğunu sanmıyorum. Beni ilgilendiren bir şey olduğunu sanmıyorum. Siz de bence şey yapmayın. Yani. Önemli bir şey değildir. Yine görevler kısmına gelelim. Bir de normal görevleri göstermek istiyorum. Bu görevde mikro görevleri tamamlamak için para kazancı alacaksınız. Yani küçük küçük görevler, mikro görevler. Ayrıca siz de buraya görev verebiliyorsunuz karşılığında para vererek. Yani bir kişi yapınca bunu mesela 0.25 ama elbette daha düşükleri var. Gördüğünüz gibi videosunu izlettiriyor, Facebook paylaşımı yaptırıyor, abone olduruyor ve 0,006 cent. Artık daha küçük para birimi var mıdır bilmiyorum ama cent diyorum ben. Yanlış olabilir, kusura bakmayın. 6 cent yani çok az bir para karşılığında siz de buraya yeni bir görev başlat kısmından kendiniz için de bir görev başlatabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi burada yine değişik değişik görevler var. Kaydolun ve para kazanın. Bu şu an en yüksek paraya basan abimiz. Bunlar olmuş. Büyük ihtimal evet bir sitesi var ve o siteye kaydoluyorsunuz ve 25 cent sizin bakiyenize yükleniyor. Ama dediğim gibi ben bu kaydolma işlerini pek sevmiyorum. Yani aslında olabilir. Gördüğünüz gibi burada Facebook sayfasını beğeniyorsun, Twitter sayfasını takip ediyorsun. TikTok'la ilgili şeyler var, YouTube'la ilgili şeyler. Haber sayfasını ziyaret et diyor mesela. Şunu bir merak ettim. Bunlar kanıt gönder. Evet, bunlar kanıtlı. Biraz uzun süreceği için şimdi yapmak istemiyorum. Sanırım çünkü ekran fotoğrafı alıp atmanız gerekiyor. O yüzden şimdi yapmayacağım burayı. Hemen bir geri gelelim. İçerik kısmına geldiğimizde burada reklam tıklama, slide izleme ve şu doğrulama var. Şimdi nasıl okunduğunu bilmiyorum. Şu tıklamaların altında.
Yine işte haber sayfasını ziyaret etme falan filan, arama kısmı var. Bu arama şeyi çok garip. Hani siz Google'da ne arıyorsunuz mesela günlük olarak oraya yazıyorsunuz. O da 3 tane falan yapabiliyordun günlük. Oradan da yine az bir miktar para geliyor. Yükleme var. Bunda ben az önce baktım bir şey yoktu. Burada işte oyun falan oluyor. O tarz şeyler oluyor. Bir dakika, tekrar çıkmış. Ve en altta da videolar kısmı var. Buradan da işte yine video izleyerek 0.001 cent kazanıyorsunuz. 60 saniye izliyoruz sanırım. Ama bunun hilesi, yani hilesi var mıdır bilmiyorum. Hani bir mesela süreyi hızlatırsın falan. Süreyi hızlandırırsın. O tarz şeyleri hiç denemedim. Onun dışında mesela AliExpress şeyi var. Burada hem satın alabiliyorsunuz ya da hani satış ortaklığı yapabiliyorsunuz. Yani satış bağlantısını alıyorsunuz. Bir yere atıyorsunuz ve orası attığınız kişi onun üzerinden satın alınca size pay düşüyor. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Cep telefonu 1,5, ev ses, onu anlamadım ama harici depolama falan, dahil depolama 1,5, çocuk giyim, bunlar da bayağı bir fazlaymış giyimlerde, 4.5 diyor. Bu şekilde buradan da bakiyenize para ekleyebilirsiniz. Hemen geri gelelim. Burada içerik kısmında başka göstermediğim slide gösterileri var. Ben bugün sabah bakmıştım ama yine bir gelmiş. Buna da bakalım. Kaç dakika oldu bu arada? Dakikası yazmıyor. Aşağı geliyorsunuz, atlıyorsunuz. Atlıyoruz. Tabi biraz hızlı olmak lazım. Hızlı olmayınca aşağıda süre şeyi geliyor. 10 saniye falan bekletiyor. Ve slide şeyini de tamamladık. İşte şu an kendine dönemedi. Dediğim gibi hani mobilde böyle şeyler olabiliyor. Hiç şaşırmayın derim. Evet. Bu şekildeydi. Yani bu çok fazla şey yok yani. Detay yok. Yani var da çözülecek şeyler. Çekiliş kısmı var mesela. Hani buradan şu girişleriniz falan var. Siz mesela şu sol üstte yazıyor. Geri var ya, geri yazan yerin üstünde sizin girişiniz yazıyor. Gördüğünüz gibi buradan da çekilişler falan filan o tarz şeyler oluyor. Evet, bu kadardı. Yani dolar olduğu için mesela 10 dolar. En son dolar 7.70 falandı yani ona göre bir şeyler daha güzel paralar kazanıyorsunuz. Hani en az 70 lira. 75 lira falan mis gibi para yani, daha ne olsun. O yüzden 2 haftada hani dolar olması iyi, yoksa TL olsa 2 haftada 10 lira bence çok şey değil ama dolar olması iyi. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.